Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sıla Türkoğlu Fransa'dan dönüş yaparken muhabirlerin sorularını cevapladı. Sıla Türkoğlu Fransa dönüşü havalimanında görüntülendi. Akif Yaman'ın sorduğu dizide geri planda kaldığınızı düşünüyor musunuz sorusuna hiç düşünmüyorum. Geri kalan zaman bana kalıyor cevabını verdi. Evet arkadaşlar, haftada iki defa sette oluyorum ve geri kalan günlerimi ise kendim için kendime zaman ayırıyorum. Böylelikle bana iyi, kimse böyle düşünmesin diye Sıla Türkoğlu sorularına bu cür cevap vermiş oldu. Evet arkadaşlar, demek Sıla Türkoğlu herkesin sormak istediği muhabirin sorusuna bu cür cevap verdi. Ben hiç